Cennetliklerin özelliklerini sıralıyor. Bütün surelerin genel akışında olduğu gibi cehennemden, cennetten bahsediyor. Sonra cennetliklerden bahsederken onların kimler olduğunu mevzu geliyor. Surenin sonlarına doğru diyor ki onlar infak ettiklerinde israf etmezler, cimrilik de yapmazlar, ikisi arasında dengeli giderler. Burada iki kavram geçiyor. İsraf ve tutmak. Bu israf kavramı toplumumuzda yanlış anlaşılıyor. Kur'an'da israf, Kur'an'da israf, kişinin malını saçıp savurması değildir. Burada Sosyal İslam kitabında Kur'an'da üsttekiler ve alttakiler diye bir makale var. Burada musrif tabiri, yani israf eden, israf eden kimdir? Bunu anlatıyoruz. Bu Kur'an'daki üsttekilere tekabül eden bir kavram oluyor. Kur'an'da tebzir diye bir kavram geçer. İsra suresinin yirmi altıncı ayetinde tebzir, saçıp savurma bu demektir. Kişinin elinde bulunan parayı saçıp savurması, gereksiz lüzumsuz yerlere harcaması. Tebzir. Ama israf, yiyiniz, içiniz, israf etmeyiniz. Onlar infak ettiklerinde israf etmezler ama cimrilik de yapmazlar. Buradaki israf ne demek? Türkçe'de de kullanıyoruz aslında. Tasarruf kelimesinden geliyor. Tasarrufta bulunmak. Bir şeyin üzerinde tasarrufta bulunmak. İsraf, başkasının emeğinden alarak harcamak demek. Başkasının emeği üzerinde tasarrufta bulunmak, el koymak, çalmak. Başkası çalışıyor, sen onun çalıştığına el koyuyorsun ve onu harcıyorsun. Mesela yetimlerle ilgili bir ayette yetimlerin malını israf ederek yemeyiniz diyor. Ne demek bu? Türkçedeki israf kavramına göre yetimlerin malını yiyin de çarçur etmeyin yani. Şöyle usulünden yiyin gibi oluyor. <laughs> Yetimlerin malını, yetimlerin malını israf ederek yemeyiniz.
Evet. Şimdi tebzir kavramıyla israf kavramını birbirinden ayırıyoruz. Nisa suresi altıncı ayette. Öksüzlere evlenme çağına gelinceye kadar göz kulak olun. Ekmeğini kendisi kazanacak yaşa geldiklerini gördüğünüzde mallarını kendilerine teslim edin. Büyüyünce onlara kalacak diye mallarını sorumsuzca israf ile yemeye kalkmayın. Şimdi işte, ki, işte buradaki israf sizin hakkınız olmadığı halde öksüzün malına el koyarak, çalarak, cebine indirerek, zimmetine geçirerek yemeyin diyor. Yiyiniz, içiniz, israf etmeyiniz. Bu şöyle anlaşılıyor. Yiyiniz, içiniz ama fazlaca saçıp savurmayınız. Yiyin için ama böyle fazlaca saçıp savurmayın. Saçıp savurarak yiyin, yem, yiyip içmeyin. Hayır. Yiyiniz, içiniz, israf etmeyiniz. Yiyiniz, içiniz ve bu yeme içme işini kendi emeğinizle değil, başkasının emeğinden çalarak yapmayınız. Kendi alın terinizle yiyiniz ve içiniz. Onu söylüyor. İsraf, başkasının alın teri üzerinden yemek içmek demektir. Bu ayette ne diyor? Furkan suresinde onlar infak ettiklerinde israf etmezler. Yani başkasının malını alarak infak etmeye kalkmazlar. Kendi alın terleriyle kazandıklarından verirler. Bunu yapın diyor. Ve yine onlar cimrilik de yapmazlar. Yani buradaki cimrilik de kendine tutmak demek. Kendine tutmak. Bu ikisi arasında bir yol izlemek. Şimdi bunlar birbirinin zıttı olarak kullanılıyor dikkat ederseniz. Yani şu. Onlar başkasının emeğini çalarak, başkasının emeği üzerinden bir şey harcamazlar. Başkasının emeğine el atmazlar. Kendi emeklerini de başkasına vermemek ve kendinde tutmak gibi bir yol izlemezler. İkisinin arasında bir yol izlerler. Yani kendi emeklerinden verirler. Başkasının emeğinden vermek bu olmayacak. Kendi emeğine başkasına <clears throat> vermemek. Yani şöyle bir şey. Ne başkasının emeğine el uzat, ne de başkasının senin emeğin üzerine el uzatmasına izin ver. Kendi emeğinle kazandığından sen başkasına ver.